Herkese merhaba, nasılsınız? Geçen derslerde Python'ı kurmuş, print fonksiyonu ile ekrana yazı yazdırmayı görmüş ve programlamadaki değişken kavramını öğrenmiştik. Eğer bu konulardan birine göz atmak isterseniz, eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız eğitim serisinin bütün videolarını bu videonun açıklamasına ekleyeceğim. Oradan önceki derslerin videolarını bulabilirsiniz. Şimdi bu derste programlamada veri nedir onu öğreneceğiz ve Python'da en çok kullanılan sayısal veri tiplerinden olan integer ve float'u göreceğiz. Nasıl kullandıklarını hep birlikte bakacağız. Geçen derste ne görmüştük? Aslında geçen dersi izlemiş olmanıza bile gerek yok şu an söyleyeceğim örnek için. X eşittir 5 demiştik. Buna matematikten de zaten aşinayız, hiç programlama bilmesek bile. Artık Python burada x adlı bir değişkenimiz olduğunu ve değerinin 5 olduğunu biliyor. Şimdi x yazarsanız size x'in değerini 5 olarak verecek. Şimdi başka bir örnek verelim. Y adlı bir değişkenimiz olsun. Ona değerini hi olarak verelim. İşte matematikten farklı olan kısmı bu. Programlamaya yeni başlayan kişilere yeni olabilecek kısım bu. Çünkü programlamada sayısal değerlere ek olarak değişkenlere metinsel değerler de verebiliyoruz. Biz bunları programlamada kullanıyoruz çünkü onlara ihtiyacımız var. Bu tarz değerleri string yani karakter dizimi olarak tanımlıyoruz. Geçen videoda ayrıntılı bahsetmiştik ama özet olarak stringleri yazı, harf, sembol olarak düşünebilirsiniz ve hep tırnak içinde kullanılıyorlar. Bunu da bilmeniz yeterli. Yani tırnak içinde kullanılan yazılar, karakterler, semboller ve aslında her şey, <laughs> tırnak içinde her şey bilgisayar tarafından, Python tarafından karakter dizimi olarak algılanıyor. Yani metinsel bir değer. Şimdi y'nin değerini de görelim. Bakın hi olarak verdi değerini. Şimdi gelelim ben bunu niye anlattım? Biz bunu veriyi tanımlamak için anlattım aslında. Biz programcılıkta bilgisayara, hafızasına yazdığımız değerleri veri olarak tanımlıyoruz. Mesela burada x'in değerini 5 olarak yazdırdık. Y'nin değerini de hi olarak yazdırdık. Bunlar bizim verilerimiz.
İngilizcesi de data olarak geçiyor ve farklı veri tipleri var. Mesela burada iki tane farklı veri tipi görüyoruz. Bir tanesi numerik, sayısal veri tipi. Diğeri de demin dediğimiz gibi string veri tipi. Biz bu derste sayısal veri tiplerini göreceğiz. Diğer bir deyişle Python sayıları nasıl tanıyor ve nasıl kullanıyor ona bakacağız. En çok kullanılan sayı tiplerinden ilki, sayısal veri tiplerinden ilki integer, yani tam sayı. Örnek olarak pozitif ya da negatif her tam sayıyı verebiliriz. İstediğimiz tam sayıyı verebiliriz. Mesela 1, 5, eksi 5, en sevdiğiniz sayı, en sevmediğiniz sayı. <laughs> Bütün aklınıza gelen uğurlu sayınız hepsi, bütün tam sayıları integer olarak tanıyor Python. İkinci, diğer sayı tipi de float, yani kesirli sayı olarak çevirebiliriz. İngilizcesi floating point number'dan geliyor. Ona da yine pozitif, negatif olabilecek bütün sayıları örnek verebiliriz. Mesela eksi 1.2, 5.9, 7.1. Burada önemli bir şey var. 5.0 dediğimde de float olarak kabul ediyor Python. Çünkü gerçekten hani Python için önemli olan şey noktası olup olmaması. Noktası olduğu zaman noktadan sonrası 0 bile olsa bunu float kategorisine alıyor. Bu da bu kadar. Böylece en çok kullanılan iki sayı tipini öğrendik. Şimdi bir konuda dikkatinizi çekmek istiyorum. Demin x'i 5 olarak tanımlamıştık. Artık x'in integer olduğunu biliyoruz. 5'in integer olduğunu biliyoruz. X değişkeninin değerinin <laughs> integer olduğunu biliyoruz diyelim. Bunu eğer PyCharm kullanıyorsanız yanında bütün değişkenleri sağda görebiliyorsunuz ve değişkenlerin değerlerinin integer mı, hani herhangi veri tipine sahip olduğunu da görebiliyorsunuz. Mesela burada 5 için int yazıyor. Bu da integer'ın kısaltılması. Y için de demin string demiştik zaten. İlk üç harfinde, string'in ilk üç harfinde buradan görebiliyoruz. Ama eğer PyCharm kullanmıyorsanız, dediğim gibi daha önce videolarda söylediğim gibi illaki PyCharm kullanmak zorunda değilsiniz. O zaman Python'a, yani o zaman bu verileri sağda görmezsiniz ve herhangi bir verinin değer tipini Python'a sorabiliyoruz. Python bize verinin tipini <laughs> söyle diyebiliyoruz. Bunu yapmak için de type yazıyoruz. Parantez açıp kapatıyoruz.
Parantezin içine de veri tipini öğrenmek istediğimiz değeri giriyoruz, veriyi giriyoruz. Mesela örnek olarak 10 diyelim. Onun veri tipini sormak istiyorum Python'a. Bana Enter'a bastığım zaman cevabını class int olarak verdi. Yani integer. Kendi dilinde, <laughs> lügatında bu verinin tipi integer'dir dedi. İlk üç harfini bu şekilde görüyoruz. Şimdi bir tane float örnek verelim. Klavyenin üst tuşuna bastığınızda bir önceki kullandığınız komutları görebilirsiniz. Direkt her seferinde tekrar yazmanıza gerek yok. Şimdi mesela 10.5 olsaydı sonucu bize ne verecekti? Float olarak verecekti. Aynen yukarıda dediğimiz gibi. Şimdi şöyle yapalım. Demin 10.0 float demiştim size. Bakalım doğru <laughs> söylemiş miyim? Bakın bunu da float olarak görüyor. Peki başka bir soru geliyor. Şimdi mesela x'i tanımlamıştık yukarıda. Type x de diyebiliriz aynı şekilde. Hani çünkü artık Python değişkenin değerinin de x olduğunu biliyor. Bana x değişkeninin tipini ver diyebiliyorum. Bakın burada integer olarak verdiği sonucu, çünkü değeri 5'ti. Sağda da görüyoruz. Şimdi size başka bir soru sormak istiyorum. Mesela bu şekilde versem, sorsam Python'a cevap olarak ne diyecek? Integer diyenler, float diyenler. Ya biz bunu yapmıştık <laughs> diyebilirsiniz ama sonuca bir bakalım. Evet, sonucu integer de vermedi, float da vermedi, string olarak verdi. Bunu neden böyle verdiğine gelirsek ne demiştik? Geçen derste de üzerine konuşmuştuk. Videonun başında da konuşmuştuk. Tırnak içinde olan şeyleri Python artık string olarak tanıyor. İsterse yıldız olsun içinde, isterse yazı olsun, karakter, sembol, isterse de sayı olsun. En güzel <laughs> sayı da olabilir. Artık Python için tırnak içindeki her şey karakterdir. Bu sebeple tipini string olarak veriyor. Yani mesela 5 ile 5'i çarparsanız 25 cevabını alırsınız. Ama 5 ile 5'i, 5 karakteriyle 5'i çarparsanız Python'ın metotlarından biri olan 5 tane string'i, yani 5 tane 5'i karakteri yan yana getirir. Bunun aslında A ile 5'i çarp, yani A ile 5'i, 5 tane A'yı yan yana getirden hiçbir farkı yok. 5'i tırnak içinde yazdığınız zaman, herhangi bir sayıyı tırnak içinde yazdığınız zaman artık o Python için karakter. Yani onu sayı olarak düşünemezsiniz. Bu önemli. Aynı mantıkla mesela şöyle yapalım.
Type x diyelim. Peki o zaman bu sefer ne verecek? Soruyorum. Evet, <laughs> yine string veriyor. Çünkü neydi? X'in değeri 5 ama ben x'i bu şekilde yazarsam artık x'in değeri Python'a sorduğumuz zaman x. Yani bunun en başta söylediğimiz hi'den hiçbir farkı kalmadı. Şimdi ekranı temizleyelim bir. Clear all dediğinizde, sağ tıklayıp clear all dediğinizde ekranı bir temizleyebiliyoruz. Ve başka bir soruyla devam edelim. Şöyle type 5,2 yazarsak ne çıkacak? Float mu, integer mu, yoksa başka bir şey mi? <laughs> Evet arkadaşlar, hata çıktı. Neden? Bunu da bilerek yaptık. Çünkü biz floatları yukarıda her zaman noktayla yazdık ve Python'da siz 5,2 yazdığınızda bu artık bir float olarak görmüyor Python bunu. Peki şimdi biz farklı veri tiplerini topladığımızda, çıkardığımızda, farklı matematiksel işlemler yaptığımızda bizim için sonuç olarak ne verecek bize? Mesela integer ile integer topladığımızda float mu verecek ya da başka işlemler yaptığımızda ne verecek? Bu bizim için önemli. Bu bizim için ilginç şimdi. Aslında çok basit. Biz nasıl işlem yaparken günlük hayatta tam sayıyla tam sayıyı toplarsak kesirli sayı bulmayız. <laughs> Kesirli sayıyla kesirli sayıyı toplarsak da bir noktadan sonraki basamağı kaybetmemek için sonuç kesirli çıkar. Aslında Python'da hani tahmin edebileceğiniz üzere mantığa, akla uygun <laughs> bir şekilde bunu amaçlayarak çalışıyor. Yani bir integer'la integer topladığınızda, çarptığınızda ve birbirinden çıkardığınızda sonuç integer çıkıyor. Çünkü noktadan sonraki basamağa ihtiyacınız yok. Mesela bir örnek verelim. İşte 2'den 1'i çıkardığımız zaman sonucu 1 verdi. Bunu şöyle yapalım. İşte type 8 eksi 5 dediğimizde bize sonucu integer olarak verecek. Bölmede durum birazcık farklı. Mesela 10'u 5'e böldüğünüzde sonucu float olarak <laughs> veriyor bize. Şimdi bu ne garip iş diyenler olabilir <laughs> aranızda. Ama aslında bunun da mantıklı bir açıklaması var. Şimdi her integer'la integer topladığınızda, çarptığınızda, çıkardığınızda sonuç integer çıkar. Yani tam sayı. Ancak her tam sayıyı her tam sayıya böldüğünüzde sonuç tam sayı çıkmaz. Mesela 10'u 4'e böldüğünüzde sonucu 2.5 alırsınız. Yani float alırsınız. Ve Python'da integer ile integer'ı birbirine böldüğü zaman sonucu integer verirse noktadan sonraki basamağı kaybedecek. Bunu istemediği için Python çözüm olarak integer ile integer'ı birbirine böldüğünde sonucu float olarak veriyor. Eğer istemezseniz sayı veri tiplerini birbirine çevirebilirsiniz. Zaten buradan o noktaya geçmek <laughs> istiyordum.
Herhangi bir float'u integer'e çevirmek istediğiniz zaman ya da herhangi başka bir veri tipini int yazıyorsunuz. İçine çevirmek istediğiniz veriyi giriyorsunuz ya da işlemi ya da değişkeni. Bakın bu şekilde noktadan sonraki kısmını attı bizim için. Aynı şekilde herhangi bir şeyi float'a da şu şekilde çevirebiliriz. 5'i çevirelim mesela. 5.0 olarak verdi. Veri tiplerini de bu şekilde birbiri arasında çevirebiliyoruz. Son olarak da ekrana data tipini yazdıralım. Yani print data type of x diyelim. Virgülümüzü koyalım. Geçen derste gördüğümüz gibi type x yazalım. Bunu da dersin başında görmüştük. Bakın x'i zaten başta tanımlamıştık. Sağda da görüyoruz. Data tipini bu şekilde ekrana da yazdırabiliyoruz. Ve böylece videomuzu sonlandırıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin için yararlı bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz yeni gelecek bütün videolar için lütfen kanala abone olmayı unutmayın ki ve bildirimleri açmayı unutmayın ki tekrar <laughs> görüşebilelim. Bundan sonraki videolarda birlikte Python öğrenmeye devam edelim. Ayrıca videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Böylece videonun daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bir yandan da tabii ki beni de çok mutlu edersiniz. <laughs> Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kodla kalın.